Poncikplay. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Miraculous oyununu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ama başlamadan önce bu videoda gizli olan bir 30 elmaslık kod var arkadaşlar. Yani çok dikkatli izleyin. Ama arkadaşlar, Türkiye'deki kişiler nedense bu oyunu oynayamıyor. Evet, bu sorunu çözmeye çalışıyorlar ama şimdilik oynamak istiyorsanız tabletinizi veya telefonunuzu İngilizce dilini İngilizceye çevirin.
Dilini.
Yani biz öyle yaptık arkadaşlar ve oluyor. Evet, şimdi oynayacağız arkadaşlar. Çok dikkatli izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, biz girdik. Gördüğünüz gibi İngilizce her şey.
Burada amacınız bütün mucizeleri toplayıp Hawk Moth'un almamasını sağlamak ve onlara yakalanmamak.
Eğer arkanızda bir gülme sesi duyuyorsanız işte dolaba saklanıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki dolapları işte.
Farkındaysanız saç rengimi değiştirdim.
Evet.
Biraz ürkütücü. Şimdi bütün Miraculous'ları almamız gerek.
Bu iş bende.
Bu oyun biraz zor olduğu için biz...
Aa, bulduk.
Hey, ben alacaktım. Ben de sesimi... Hayır. Ben de sesimi açacağım arkadaşlar.
Evet.
Ama benim de...
Eylül, kırmızı olursa görürsün ekranın.
Tamam.
Aa, biri bir tane mucizeyi bulmuş bile. Ben de buldum arkadaşlar. Aa, kara kedininkini de bulmuşlar.
İyi.
Aha.
Ladybug'ınkini de bulsunlar ben.
Çok hızlı ilerliyorlar. Çok güzel.
<gasps> Olamaz, olamaz. Kırmızı.
Aa, şey arkadaşlar, Marinette'in mucizesini de bulmuşlar.
Çok iyi.
Bak mu. Aha. Arkadaşlar.
Daha çok saniyemiz var.
Şu an çok kolay ilerliyor. Bu server bayağı iyi oynuyormuş. Bu yani şey.
Ben biraz riske giriyorum sesim kısık olduğu için arkadaşlar. Oh, son mucizeyi buldum.
Aa, Eylül son mucizeyi buldu arkadaşlar. Hızlıca yerine koy Eylül. Ben de dolapta bekleyeyim. İnşallah Eylül eğlenmez arkadaşlar. Eylül sesi kıstı çünkü. <gasps> Biri eğlenmiş arkadaşlar. Eylül dikkatli ol, arkanda olabilir.
Eylül bunu yapabilirsin. Evet. Hawkmoth'u yendik.
Hulk mod üstüme eğil. Yeah yeah.
Hawkmoth namaz kılıyor.
Gerçekten. Bu sırada bayramınız mübarek olsun. Tabii ki bittiği halde.
Evet, bayramımız mübarek olsun. Lala.
Evet. Şimdi girelim mi tekrardan Mia?
Evet.
Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi denizde İngilizce çevirmemiz gerekiyor tabletimizden, telefonumuzdan.
Olamaz. Çık çık. Tamam gir.
Evet arkadaşlarımız da girsin.
Evet arkadaşlar, İngilizce yaparsak girebiliyoruz. Bunu öğrendik.
<laughs> Bak bu soruyu çözmeye çalışıyor bu sırada. Yani ileride
Bu sefer hiç yakalanmadık. Çok hızlı geçti bu round arkadaşlar. Bu arada 30 elmaslık kodu da unutmayın. Burada gizleniyor bu videoda.
koş.
Gotta go faster.
Gotta go fast.
Buldum.
Gotta go faster, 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 faster.
Aa, çocuk aldı. İlk defa böyle güzel bir oyun geldi. İnşallah da gitmez.
Biraz gerilim oyunu gibi.
Evet, gerilim oyunu gibi ya. Aa, kara kedininkini buldum.
Ses kısık oynamak gerçekten zor.
İnşallah gelmez Hawkmoth.
<gasps> Buldum.
Aa.
Arını ay arı buldum yani, arı gücü.
Arriba. Olamaz. Hawkmoth'un sesleri yakına gelmeye başladı.
Ben ses duymuyorum.
Yani garip. Heh, kara kedininkini de koydum. Olamaz, garip sesler geliyor. İnşallah biri akumalanmamıştır. Ben hiç eğlenmedim bu oyunda. Ama kazanmadım da.
Ben akumalandım
Süre bitti hep ben oynamaya çalıştım.
ama oynayan tek kişi olduğum için oyun bitti.
Olamaz. Gülme sesi duydu. Zaten kırmızı olmuştu. Evet arkadaşlar, biri buldu diğer mucizeyi. Hiç kimse ama Ladybug'ınkini bulamadı.
Kim bilir, belki ben bulurum. Ben Ladybug mucizesini oynayacağım.
Buralarda Hawk Moth var.
Nereler? Sarı bölümler mi?
Hı hı.
Ben yeşillerdeyim.
Artık Ladybug'ınki kaldı arkadaşlar.
Evet.
Aa, buldum. Güzel. Orada. Aa, çocuk bulmuş.
Dikkatli ol. Neyse. Ben sarı balon.
Evet arkadaşlar, eğlenmek istemediğim için.
Hayır.
Olamaz. Eylül.
Merak etme. Kırmızı ışık gitti. Zaten çok yavaş yürüyor Hawkmoth.
Evet arkadaşlar, sonuncu kişi elenmeden koysun arkadaşlar. Yay!
İyi Ladybug. Şarkıya bak Mira.
Ha, şu kazanırdaki. Evet, Hawk Mod.
Sonunda kazandık bu arada. Miraculous Ladybug'ın kazanma müziği var.
Yay! Evet, gidiyoruz.
Yes sir. Dikkatli olmalıyız.
Evet. Üçüncü round. Biri kara kediyle Ladybug'ın karışımı olmuş. Bu ne?
Nerede? Evet arkadaşlar, ilerliyoruz.
Hadi gidelim.
Dikkatli olmalı. Sesleri duymadan kaç tur ilerliyorum.
Ama kırmızı ışık da gelebiliyor. Aha. Recep İvedik geldi. <laughs> Olamaz, bir elendi. Tam dibimde elendi arkadaşlar.
Ben eğlenmek istiyorum. Nasıl olduğunu merak ediyorum.
Hayır, elenmeyeceksin. Elenirsen orada geziyorsun.
Orada
Eğlenme.
<laughs> merak ediyorum. Selam. Canım hayır. Hayır. <laughs> Canım elendim.
Eylül izliyor. <laughs> Eylül herkesi izliyor. Çok garip. Beni izle.
<laughs> Birayı izleyeceğim.
Evet. Şu an yanımda dibimde olduğu için Eylül bu arada bilerek elendi arkadaşlar. Neden bilmiyorum.
<laughs> Merak et.
Hala gitmiyor yanımdan bu.
Oh.
O arkadaşlar, Eylül bütün labirenti izliyor.
<laughs> Kız öldü.
Çok gerçekçi gözüküyor. Ama arkadaşlar hala benim dibimden gitmedi. Of, bıktım artık.
Kız yakalandı.
Çıkacağım ya. Dolaptan çıkacağım.
Arkadaşlarımız da görsün elendiğinde ne olduğunu. Mira. Elensene. Bir dakika.
Hayır, elenmeyeceğim.
Bence yap. Çok iyi bir şey olur.
Buraya gideceğim.
Çok komik görünüyor.
What? Ne?
Çok komik görünüyor.
Heh, mucizeler burada.
Mira eğlenince çok komik görünüyor. Zaten saniyemiz az kaldı. Ha, mucizeyi buldum.
Gidelim.
Dikkatli ol.
Gotta go faster faster. Yıldız bölümü nerede?
Oo, Mira geliyor.
Tek ben kaldım.
Dayımız bütün odaları araştırıyor bu sırada. Şey, Hulk mod. Bütün odaları teker teker geziyor.
Ben dayılanmayacağım.
O ne demek? Neyse.
<laughs> Lan. Gotta go fast. Bu sefer Hulk mod kazandı arkadaşlar.
Böyle oluyor kazanınca.
Neden ters takla yapıyoruz? Ben dans edeceğim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.